Samsun'daki vaka sayılarının ardından Samsunlu vatandaşlara bu vaka sayılarının artışının nedenini sorduk. Bakalım Samsunlu vatandaşlar ne yanıt vermişler?
Vallahi nedeni tabii ki rehavete kapıldı. Bir de uyulmuyor. Şimdi aslında polisler, sivil polisler de geziyor ama hiç ben gençleri görüyorum. Çoğunun ağzı açık. Yani dikkat edilmesi lazım. Bir de mesela evde komşuluk ilişkilerinde oturmalar oluyor, bilmem neler oluyor. Aile ilişkilerinde ziyaretler oluyor. Bunların hep kısıtlanması lazım. Yani kişilerin az kendinden ödün vermesi lazım bu sıralarda. Yani biraz kendimizden ödün verirsek bunu yeneceğimize inanıyorum ben.
Rehavete kapıldık, tabii ki kapıldık. Çünkü çoğu insanlara baktığımız zaman şöyle sağa sola bir baksınlar. Mesela şu binaların altlarında bazı yerlerde ganyan bayileri bilmem neler var. Bir gitsinler baksınlar, bir tane maske takan var mı? Çok kalabalık bir ortam var. Sigara, leş gibi sigara kokusu aşağıları olduğu gibi tabii ki rehavet var. Yani sadece sokakta gezen insanlarla bu işler olmuyor. Kapalı mekanlara bakmıyor kimse. Gelsinler bir denetlesinler, baksınlar. Rezilliğin şeylerini kendileri görsünler.
Rehavete kapıldı. Her taraf görüyorsunuz. İnsanlar hiç sosyal mesafe yok. Çoğunda maske aşağıda duruyor.
Hala maskesiz gezen var yani. Bunun rehavetle alakası yok. Bilinçsizlikle alakası var. Vallahi bilmiyorum. Herhalde sahilin doğasından olabilir yani. Bizimkiler korkmadığı için hiçbir şeyden kolay kolay. Herhalde ondandır ya. Ya da kendini düşünmüyor, etrafındaki insanları da düşünmüyor doğal olarak. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum yani. Şimdi çevirip de adama ne diyebiliriz? Desen şimdi sana ne kardeşim diyecek.
Ya çok vatandaş dikkat etmiyor yani benim şey yaptığıma göre. Maske, iki tane maske kullanıyor mesela. Dikkat etmesi lazım ve vatandaş bilinçsiz yani benim bildiğime kadar.
Rehavete kapıldık. Hem de bizim Samsun vatandaşımız verilen dikkati almıyor yani şeyleri. Ne onun adı, emniyet tedbirlerini dikkate almadığını sanıyorum ben. Bu işe gayri ciddi baktığımızı düşünüyorum ben.
Dikkat edilmiyor. Hiç kimse yani kaya almıyor. Sanki bu hastalık normalmiş gibi hareket edilmeye başladı. Her zaman görüyoruz. Yani biz arada iniyoruz ama indiğimiz zamanlar buraya her zaman kalabalık. Yani dikkat edilmesi gerekiyor. Sağlığımıza daha fazla, daha önceden kavuşmak istiyorsak. Hepimiz yani hatalıyız aslında.